E, karı koca ilişkisinde böyle ilişkiyi belirleyen, o aile hayatını belirleyen e, duygular hangileri? Daha baskın olan duygular hangileri? Bir onları cevaplarsanız e, memnun olurum. Bir de e, sevgili seyircilerimizden enteresan <laughs> sorular gelmeye başladı. Sevgili seyirciler, sorularınızı ben ileteceğim. Yazmaya devam edin. Çünkü çok önemli bir mevzu bu. Evet hocam, e, duygularla alakalı olarak ne söylersiniz? İlişkide hangi duygular belirleyicidir, baskındır?
Ee, yine ben size bir soru sorabilir miyim? Evlilik ya da e, evlilik dediğim zaman ya da karı kocalık ilişkisi dediğim zaman aklınıza ilk hangi duygu geliyor?
Estağfurullah. Paylaşım geliyor bana mesela.
Çok güzel. Sizin e, e, zihninize paylaşım geliyor. Mesela genelde evlilik ya da işte romantik ilişki eşittir aşk olarak nitelenir.
<laughs>
Yani arada bir aşk varsa, ortada bir işte yüksek sevginin ötesinde bir duygu varsa, e, evlilik evet bu eşittir aşk olarak nitelenir.
Hı hı.
Oysa ki aşk kadar, aşktan daha kıymetli duygular var bana göre evlilikte. Nedir bunlar? Dediğiniz gibi paylaşım duygusu mesela. Karşılıklı bazı şeyler ortak paydada paylaşabiliyor muyuz? Aynı şekilde şefkat duygusu. Yani ben hastalandığım zaman ya da bir sıkıntı yaşadığım zaman eşim bu olayın neresinde duruyor? Dönüp bir şefkat gösterebiliyor mu bana? Yoksa hiçbir şey olmamış gibi hayatına devam mı ediyor? Aynı şekilde değerlilik duygusu. Özellikle hanımefendilerin, ki erkekler için de geçerli bu, hanımefendilerin ihtiyaç duyduğu en temel duygulardan bir tanesi değerlilik duygusu. Ben eşimin hayatında nerede duruyorum? Hayatında ne ifade ediyorum? Gerçekten ben önceliklerinde ön sıralarda mıyım? Yoksa tabiri caizse hani böyle hayat, hayatında mesela önceliklerde bile yer edinmiyor muyum sorusu önemli bir soru.
Hı.
Yine en önemli duygulardan bir tanesi, bunu özellikle altını çizmek istiyorum, güven duygusu çok önemli bizim için. Ve maalesef güven duygusu çoğu zaman ihmal edilen, dikkate alınmayan ve önemsenmeyen bir duygu olarak karşımıza çıkıyor. Yine aynı şekilde sevgi ve saygı duygusu, anlaşılma duygusu bu evliliği veya işte tabiri caizse evlilik müessesesinin en önemli yapı taşlarından birer tane olarak sayabiliriz. Yani burada birçok duygu sayabiliriz ama temelde bunları ifade etmekte fayda var.
Fakat Mahmut Hocam, mesela si- şimdi sizin saydığınız şu özellikler var ya, şefkat, önemsenme duygusu, şefkat beklentisi veya önemsenme beklentisi, sevilme beklentisi, güven meselesi ve anlaşılma meselesi. Aslında baktığınız zaman bu saymış olduğunuz özelliklerin hemen hemen hepsinde şahsi çıkarlar söz konusu. Doğru mu? Bu bir çıkar sonuçta.
Yani şöyle karşılıklı, şöyle söyleyeyim e, Asım Bey, e, evlilik dediğimiz müessesede, aile dediğimiz müessese işlevleri olan bir yapı. Yani biz karşılıklı olarak eşimizle bazı çıkar demeyelim buna, çıkar biraz kulağı rahatsız ediyor ama karşılıklı ihtiyaçlarımızı giderdiğimiz bir müessese bu.
Hı hı.
Yani fiziksel ihtiyaçlar var burada, duygusal ihtiyaçlar var, ruhsal ihtiyaçlar var, psikolojik ihtiyaçlar var, sosyal ihtiyaçlar var. Anlatabiliyor muyum? Ekonomik ihtiyaçlar var.
Hı hı.
Birçok ihtiyacı biz bu evlilik içerisinde, aile içerisinde gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Çocuklarımız da aynı şekilde. Yani çocuk mesela bir şeye ait olmak ister. Bunu mesela aile üzerinden karşılayabilirse devam eder. Yoksa başka bir yerde arar bunu. Veya işte dediğim gibi biz bazen işte hastalanırız ya da bir zayıf hissederiz kendimizi. Korunmaya, kapsanmaya ihtiyaç hissederiz.
Hı hı.
Bunu ilk karşılamamız gereken, ilk karşılaması gereken kişi normal şartlarda eşimizdir eğer evliysek. Şimdi eğer aile dediğimiz müessese ya da karı kocalık dediğimiz alt sistem bu ihtiyaçları karşılamıyorsa ya da karşılayamıyorsa orada zaten aile işlevini yitirmiş demektir ya da işlevini tam olarak yürütmüyor demektir ve buna bağlı olarak da problemler yaşıyor demektir.
İşte eşlerden bir tanesi mesela şu saymış olduğunuz özellikleri hep kendi tarafına yontarsa, evet bu bir çıkar e, anlamına gelir. Karşı tarafı hiç düşünmeme, yani sizin en başta vurguladığınız empati yapmama dediğimiz durum ortaya çıkar. İşte paylaşılma vurgusunu yaparken ben onu yapmıştım aslında, onu vurgulamıştım.
Evet,
Karşılıklı güven, karşılıklı şefkat, karşılıklı önemsenme, karşılıklı sevme ve sevilme, karşılıklı anlayışlı davranma meselesi.
aynen.
Bunlar önemli. Şimdi seyirci sorularımıza geçebilir miyiz? İzniniz olursa.
Buyurun.
Yine soracağım, benim de soracağım sorular var ama bir seyircimiz e, demiş ki, e, hocam iletişime kapalı ve ruh dünyasında çok alınganlık yaşayan bir eş için neler yapılmalı?
Estağfurullah.
Çok basit problemleri dahi çözmek için iletişime ihtiyaç varken tek taraflı iletişim isteği başarısız oluyor demiş Fırat Çelik Bey sorduğu soruda. Ee, aynı zamanda da eklemiş, diyor ki eşim çok alıngan, ne zaman neye küstüğünü dahi anlayamıyorum, anlamıyorum. Sıradan cümlelere dahi alınarak günlerdir konuşmayabiliyor ve maalesef bu sorunu çözemiyoruz. Çünkü iletişim kuramıyorum diyor. Bir başka seyircimiz Medine Kaya demiş ki çalışmak istemeyen eşler için nasıl bir sabırla ikna edebiliriz? Bir diğer e, soru e, Muammer Bey sormuş. Bu da benim son dönemde çokça karşılaştığım bir durum. E, mesela bildiğim bir örnek var. Yıllarını beraber geçirmiş olan yaşlı bir e, hanımefendi ve beyefendi ayrıldılar mesela. Diyor ki anne ve babaların evlatlarının evliliklerine, ha bu başkaymış. Anne ve babaların evlatlarının evliliklerine olumsuz tesirlerini de irdeler misiniz demiş. E, Mor Pop isimli seyircimizin sorduğu soru benim yaptığım açıklamayla ilgili. Yaşlı anne babalar için ne önerirsiniz aralarını düzeltmek için demiş. Sonraki sorulara da bakacağım. Buyurun.
Şimdi şöyle, benim hafızam o kadar iyi değil. Asım Bey, bana tek tek hatırlatmanız lazım bu soruları çünkü e, kusura bakmayın.
Olur, hatırlatırım.
E, ama e, bu soruların cevabına gelmeden önce hani biraz daha yaşı ilerlemiş e, çiftlerden bahsettiniz ve anne babalardan bahsettiniz.
Estağfurullah.
Ben normalde sonda ifade edecektim ama burada ifade etme ihtiyacı hissettim. T R T'de çok muhteşem bir e, belgesel vardı e, eskiden. Şu an yayınlanıyor mu bilmiyorum ama e, sanırım yayınlanmıyor. E, Ömür Dediğin diye bir belgesel.
Evet.
E, hatırlıyor musunuz? Yani böyle biraz daha yaşları ilerlemiş e, çiftlerin, böyle hani anne babalarımız diyelim, teyzelerimiz, amcalarımız diyelim.
Hatırlıyorum, hatırlıyorum.
Onların e, kendi işte altmış yıllık, elli yıllık evliliklerini, ilişkilerini değerlendirdikleri böyle bir programdı bu. E, ben ara ara bakıyorum o programa. Bu programı şiddetle, yani şiddetle kavramı yanlış, burada düzeltiyorum. E, önemli tavsiye ediyorum izleyicilerimize.
Israrla.
Lütfen ısrarla, ısrarla tavsiye ediyorum.
<laughs>
Neden? Çünkü orada e, deneyimsel olarak bunlar yaşamış, zorlukları ve güzellikleri deneyimsel olarak yaşamış kişilerden ve bunu başarmış kişilerden tüyolar bulacaklar. Çok önemli tüyolar buluyoruz. Onun için bu programı özellikle e, tavsiye ediyorum. E, lütfen izlesinler fırsat buldukça.
Hı hı.
Çünkü çok bildiğim kadarıyla yüzlerce pro, e, e, bölümden oluşan bir belgesel. Ama fırsat buldukça izlemekte fayda var. Şimdi iliş, iletişim boyutuna e, değinecek olursak sanırım birinci soru iletişim e, sorusuydu.
Evet.
Şimdi tabii ki iletişim dediğimiz zaman evet.
Fırat Bey'in Fırat Bey'in sorduğu soru e, önemliydi. Fırat Bey'i ben yanlışlıkla e, kanalda sohbet bölümünde engelledim. Ne olur bağışlasın. Bilerek olmadı. Şimdi geri almaya çalışıyorum, yapamadım bir türlü ama sorusunu sorduk. E, hem önceki e, mesajı hem sonraki mesajıyla alakalı. Buyurun.
Evet. Şimdi iletişim e, dediğimiz konu şu açıdan önemli. Şu an sizinle benim aramda bir etkileşim var, bir iletişim var. E, biz burada niçin karşılıklı iletişim kurabiliyoruz? Çünkü siz de istiyorsunuz, ben de istiyorum. Yani birimiz mesela ben oynamıyorum desek şu anda tabiri caizse, ben vazgeçtim, iletişim kurmak istemiyorum desek, kapatsak birimiz mevzu çözülü, şey yapıyor, bloke oluyor tabiri caizse ve çözüm üretme şansımız olmuyor.
Hı hı.
Şimdi iletişimde tabii ki karşılıklı olması çok önemli.
Hı hı.
Yani hem gönderen kişi hem de alan kişi veya karşılıklı bu yapıyı en azından iki kişiden oluşturmak çok önemli. Ee, tabii ki mesela bir kişi bu konuyu istemiyorsa, yani iletişim kurmayı istemiyorsa maalesef bu konuda hani çok da yapılabilecek bir şey yok. Yani maalesef. Ama burada şimdi bu mesela ben e, bu soruyu dinlerken şöyle cevaplamak istemiyorum bu soruyu.
Hı hı.
Yani e, hani detaylarını bilmeden ya bunda işte şöyle yapılır böyle yapılır demek biraz tabiri caizse tez canlılık olur veya belki işlevsel olmayabilir ama kısaca vurgulayacağım. Ama birçok programımızda ifade ettiğimizi burada yine ifade edeyim. Soruları lütfen sorulan cevaplarını birer teşhis olarak veya bir mutlak cevap olarak, mutlak bir çözüm olarak değerlendirmesinler izleyicilerimiz. E, genel değerlendirmeler yapma şansımız oluyor çünkü burada detaylarını görmeden bazı şeyleri e, ifade etmemiz sağlıklı olmayabilir. Ama iletişim dediğimiz yapıda iki tarafın istemesi önemli. Bununla beraber de tabii ki bu sistemi değerlendirirken, iletişim boyutunu değerlendirirken şimdi şöyle bir durum oluyor bakın.
Hı
Sağlıklı iletişim kurulamadığı zaman birkaç deneniyor mesela. E, o gerçekleştirilemediği zaman yanlış tekniklerle yapıldığı için veya işte sağlıklı bir şekilde yapılamadığı için, belki işte Fırat Bey dediğiniz için ismini söyleyeceğim. Fırat Bey'in de belki kendi aksaklıkları vardır. Eşi artık umutsuzluğa düşmüştür. Örnek veriyorum. Hani e, öyle bir anlamda söylemiyorum.
hı.
O zaman ne oluyor? Bir çaresizlik oluşuyor. Öğrenmiş çaresizlik dediğimiz bir olay gerçekleşiyor. Bu sefer bir kişi bakıyor, hocam yapıyorum, yapıyorum, yapıyorum ama konuşuyoruz ama hani Arapça ifadeyle kellem kellem ne yenfa. Konuş konuş boş yani, bir şey olmuyor. O zaman ben neden iletişim kurayım ki? Neden konuşayım? Neden, neden kendimi yorayım, çenemi yorayım tabiri caizse? Bir formata giriyor ve iletişimi bu anlamda koparmayı tercih edebiliyor kişiler.
Hı hı.
İşte bu noktada bizim e, iletişim dediğimiz olayın teorik boyutunu gerçekten yeterince bilmeye ihtiyacımız var. İkincisi, pratik anlamda da acele etmeden, paniklemeden, her şeyi bir an önce çözmek e, derdine düşmeden sabırlı bir şekilde pratik e, karşılığında ortaya koymaya ihtiyacımız var.
Evet.
Ve yeri geldiği zaman da geri, geri, geri adım at- atmaya ihtiyacımız var bu anlamda.
Ama orada Fırat Bey Hı hı. Fırat Bey orada diyor ki mesela eşimin diyor neye küstüğünü anlayamıyorum ben diyor. Neye küstüğünü bilemediğim için bir cümleden dolayı mı, bir tavırdan dolayı mı iletişim kuramıyorum diyor.
Evet. Evet. Şimdi e, burada e, tabii ki hani açık iletişim önemli. Karşılıklı bizim e, birbirimize kendimizi doğru ifade etmemiz lazım.
Hı hı.
E, bunu özellikle vurgulamam gerekiyor burada. Ama bununla beraber de bizim e, çalıştığımız alanlardan bir tanesi sigorta arttırıcılar dediğimiz bir yapı var. Yani bazen mesela işte karşımızdaki e, ben bir şey söylemişimdir, bir şey yapmışımdır. Bir mimik bazen Asım Bey o kadar hani bazen söylüyorum, danışanlarım da hoşuna gidiyor. Anlatıyorum e, bazı geçmiş vakaları. Diyorum ki hanımefendi diyorum, e, beyefendiye birden bağırdı diyorum seansın ortasında. Ben de şaşırdım. Döndüm hemen baktım e, beyefendiye ne yaptığına. Beyefendi hafif şurada iki milim kalkmış mesela, şuradaki kas iki milim kalkmış.
Hı hı.
Anlat bakalım falan böyle bir bakışı var böyle hani bir tabiri caizse.
<laughs>
Anlat bakalım ne anlatacaksın formatında. Şimdi sadece bu iki milimlik yükselme bile çileden çıkarmaya sebep olabiliyor. Eğer karşımdaki tabiri caizse küsüyorsa ya da bir tepki veriyorsa, çileden çıkıyorsa onun hemen öncesinde benim ne yaptığıma bakmam lazım.
Ama hı hı.
Bir söz, bir mimik, bir davranış, bir tavır, bir espri. İşte oraları da yakalayabilmek için de fotoğrafa biraz daha geniş bakmaya ihtiyacım var. Belki bu e, daha pratik olabilir çözüm noktasında.
Evet. Bir başka soru vardı. Diyordu ki çalışmak istemeyen eşler için nasıl bir sabırla ikna edebiliriz?
E, şimdi bu soruyu şöyle anlıyorum. Çalışmak istemeyen hanımefendi eşini ikna etmeye çalışıyor. Öyle anlıyorum soruyu.
Ya da tam tersi de olabilir. <laughs> Ba- bazı tembel adamlar da var.
Ya da e, çalışmak isteyeni ya da öyle olabilir. Evet, yanlış da anladım. Şimdi tabii ki yani burada e, e, şöyle bir insanın değiştirebileceği e, en kolay değiştirebileceği kişi kendisidir ve kendisi istemediği sürece kimse onu değiştiremez.
Hı hı.
Yani tırnak içerisinde Mahmut Aydın tembel bir insansa, eşi istediği kadar uğraşsın ve bundan da mutluysa Mahmut Aydın, keyfi yerindeyse, hani tabiri caizse bu konuda da sıkıntı yaşamıyorsa, eşi istediği kadar uğraşsın, büyük bir ihtimalle onu o motivasyonu sağlayamayacaktır. Böyle bir problemle karşı karşıyayız. Ama tabii ki burada dikkat edilmesi gereken bazı yapılar var.
Hı hı.
Bazen bunu çok yoğun bir şekilde söylediğimiz zaman, çok yoğun bir şekilde söylediğim zaman, işte çalış, çalışmalısın, neden çalışmıyorsun, işte evde oturmaktan çok mu hoşlanıyorsun veya biraz daha ağır ifadeler kullanıldığı zaman refleks olarak, tepkisel olarak yapacaksa da yapmama durumuna geliyor.
Evet.
Dolayısıyla bu noktada hani tabiri caizse bunun dengesini kurmak biraz zordur ama çok söylemek yerine doğru yerde, hani taşı gediğine koymak derler ya Asım Bey.
Hı hı.
Çok doğru yerde spot ifadeler kullanmam lazım ya da yeterince ve kararında ifade etmem lazım.
Evet.
Çünkü ben sürekli söylediğim zaman mevzu çözülmüyor. Tam tersine çözülebilecekse de biraz daha kronik hale gelmiş oluyor.
Bu başlı başına kişilerle alakalı, kişiliklerle alakalı bir problem. Bir diğer soru vardı. Diyordu ki anne ve babaların evlatlarının evliliklerine olumsuz tesirlerini de birazcık anlatabilir misiniz? Kısa olsun çünkü başka sorular da var.
Evet, şimdi biz buna e, terapide kök aile e, kök e, aileler olarak e, ifade ediyoruz ve çalışıyoruz. Yani kök aile dediğimiz işte Hatice Hanım'la Mehmet Bey'in kendi anne babalarını kastediyoruz ya da diğer akrabalarını kastediyoruz. Ve eğer e, birçok mesela ailede de bu problem olarak çıkıyor karşımıza. Çünkü maalesef e, sağlıklı bir şekilde, özellikle hızlı bir şekilde şimdi e, özetlemeye çalışıyorum. Sağlıklı bir şekilde anne babalar güle güle diyemediği için çocuklarına evlilikle beraber veya evlenen kişiler e, anne babalarına sağlıklı bir şekilde hoşça kal diyemedikleri için problemler yaşıyoruz. Çünkü sınır koyamıyoruz burada. Yani kök aileyle çekirdek aile arasında sınır koyamadığımız zaman hem büyük ya anne babalar mesela evlenen çocuklara müdahale ediyorlar. Tırnak içerisinde iyi niyetli de olsalar bazen iyi niyetli olmayabilirler. E, müdahale etmiş oluyorlar. İster istemez onların o işte karı kocalık ilişkisini kurmalarına da fırsat vermiyorlar.
Hı.
Dolayısıyla lütfen buradan eğer beni duyan varsa çocuklarını e, evlendirmiş, çocuklarını mesela hani tabiri caizse ne diyorlardı? E, böyle hani e, evlendirmiş, baş göz etmiş, onu hatırlayamadım, evet teşekkür ediyorum.
Baş göz etmiş.
Baş göz etmiş büyüklerimiz varsa onlardan şunu özellikle talep ediyorum.
Estağfurullah.
Lütfen çok hayatı bir şey olmadığı sürece onların hayatlarına karışmayın. Onların hayatlarına müdahale etmeyin. Özellikle onlar talep etmediği sürece onların hayatlarına müdahale etmeyin. Çünkü emekleyen bir çocuk yürümeye başladığı zaman nasıl kendi kendine düşe kalka e, tabiri caizse öğreniyorsa yürümeyi, yeni çiftler, genç çift arkadaşlarımız da birlikte yeni bir sistem kurmaya çalışıyorlar. Ve bu sistemi kurarken de birlikte ve kendi başlarına yapmalarına, yapmaya ihtiyaçları var.
Hı hı.
Dolayısıyla da gerekmedikçe onlara yapılan her müdahale Bunun altını özellikle çizmek istiyorum. Onlara bir fayda değil, zarar sağlıyor.
Evet.
Bu sefer kendi aralarındaki huzuru bozmuş oluyoruz. Buna özellikle dikkat etmekte fayda var. Bunu vurgulamak istedim.
Anne ve babalar e, karşılıklı olarak birbirlerine saygı gösterdikleri gibi artık çocuklarına da, çocuklarının evliliklerine de çok ciddi anlamda ve daha belki hassasiyet göstererek saygılı olmalılar. Hocam şimdi buyurun.
Çok kısa bir söyleyebilir miyim? Asım Bey, özür dilerim. Aslında bu sadece evlilikte başlayan bir olay değil.
Es-
Çocukluğundan beri, yani bizim kendi çocuğumuza yaşının gerektirdiği o e, tabiri caizse gelişimine fırsat verme anlamda çok aşırı müdahaleler yapmamamız lazım. Bu beş yaşındaki çocuk için de geçerli, on yaşındaki çocuk için de geçerli, bir ergen, özellikle ergen çocuk için de geçerli ve evlenen bir çocuğumuz için de geçerli.
Hı.
Yani anne baba olmam benim bütün kararları çocuğumun adına almamı gerektirmiyor ya da her anlamda ona müdahale etmem gerektirmiyor. Doğru yerlerde müdahale etmem gerekiyor. Gereksiz her bir müdahale aslında fayda değil, zarar sağlıyor.
Ben de bunu ekleyecektim aslında. Hocam diyecektim, yani anne ve baba çocukluktan itibaren çocuğun üzerinde bu kadar baskınsa evlilikte de devam eder. Bunu önge- engellemek, önleyebilmek çok zor diyecektim ama siz sözümü aldınız. Allah razı olsun.